Kayseri'de geleneksel yöntemlerle imece usulü işlenen domatesler meşakkatli uğraşlar sonucu salçaya dönüştürülüyor. Yemeklerine fabrika üretimi salçalar yerine geleneksel yöntemlerle yaptıkları domates salçalarıyla lezzet katmak isteyen kadınlar, çürüklerinden ayrılmış ve parçalara bölünmüş domatesleri bidonlara doldurarak sulanması için birkaç gün bekletiyorlar. Daha sonra makineden geçirilen domates, kabuklarından ve çekirdeklerinden kurtulmuş bir vaziyette büyük ocaklar üzerine kurulmuş dev kazanlarda pişiriliyor. En az 4-5 saat boyunca yüksek ateşte pişirilen domatese kazandaki son dakikalarını geçirirken bol miktarda tuz atılıyor. İstenilen kıvama gelmesi için uzun uzun karıştırılan domates salça kıvamına geldikten sonra soğumaya bırakılıyor. Daha sonra kavanozlara doldurulan salça tüketime hazır hale geliyor. Çekirdek bir aile yıllık 25-30 kilo salça ihtiyacı için yaklaşık 100 kilo domatesi bu işlemlerden geçiriyor. Domatesin salça olma yolundaki zahmetli yolculuğunu anlatan 50 yaşındaki Gülay Yüzer, ev yapımı salçanın yemeğe verdiği lezzeti hiçbir hazır salçanın veremeyeceğini söyledi.
Çok zahmetli bir şey. Aynı evine nasıl bir yemek pişirirsin, yemeğin içinde de salçası olmazsa o kadar kötü olur. Salça da güzel.
Abla, herkes market salçasını tercih ediyor. Siz neden
Market salçasını benim çocuklarım yemiyor. Hiçbir zamanda bu zamana kadar 50 yaşımıza değdik. Annemizden doğduk doğalı. O 12 yaşını çık, 12 yaşından belli salçamızı kaynatırız.